Bir tane daha bakalım. Mesela nedir? Çekeyim. Hangisini çekeyim? S'yi çekeyim mi? Her şey kadrajımda. Gelebilecek imkanı olan okulların öğrencileri özellikle getirip burada bu müzeyi gezmelerini tavsiye ediyorum. Hani şu meşhur bir e, tekerlememiz vardır. Ağaç takatukalara takatukacılara götür. Ha, kös kös oturmak deyimi de aslında buradan geliyor gibi sanki. O mesela işte kıprik, kirpik. Güzel kokuyor. Herkese yeniden merhaba. Yine güzel bir bölüme daha birlikteyiz. E, nereye geldik? Ankara'dayız. Şu an Ankara Kalesi'nin olduğu yerdeyiz. Ankara Kalesi'nin olduğu yerde etrafında çok fazla müze var. Geldiğinizde e, gezebilirsiniz ama ben e, çok fazla dikkat çeken bir müzeyi gezeceğim. E, Kelime Müzesi'ni birlikte gezeceğiz. Videoya başlamadan önce yorum yapmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. O zaman hazırsanız sizi kelimeler diyarına getiriyorum. Hadi başlayalım. Kelime Müzesi'nin olduğu alan kalenin hemen oradan aşağıya doğru gidiyorsunuz. İleride hemen sağ tarafta. Ee, şöyle internette biraz araştırdım sizin için. Çok güzel olduğunu söylediler. Özellikle çocuklar için muhakkak gelinmesi gereken bir müze olduğunu söylediler. Tabii herkes için tavsiye ediliyor ama bir gireceğiz, bakacağız. İnşallah beğeniriz. Burası Şermin Yaşar tarafından iki bin yirmi iki yılında açılan bir kelime müzesi. Burada aslındaki amaç şu: çocuklara atasözleri ve deyimlerin anlamını öğretmek. Şimdi burası e, tabii Kültür Bakanlığı'na bağlı değil, özel bir müze olduğu için burada işte yetişkin ve öğrenci olarak bilet alıyorsunuz. E, yetişkin olarak elli T L, öğrenciler de yirmi beş T L, yani yarı fiyatına giriş yapabiliyor. Kuş kanadından doğan bir kelime, güvercin kelimesi kövermek, gövermekten gelir. Gökyüzüne çıktıkça göğe ait olmak, gökleşmek ve mavileşmek anlamını kullanır. Zaten şekle baktığınız zaman işte yükseklere çıkıldıkça renginin de mavi olduğunu e, burada göstermiş. Evet, bir elbise ve yine ceket, bunların üzerinde kelimeler, kelimelerin de anlamları yazıyor. Mesela duş, uyurken zihinde beliren hayaller ve düşünceler. Bir tane daha bakalım. Mesela nedir? Bal arısı, arının bal yapan türü şeklinde kelimelerin anlamlarıyla buraya güzel bir resmedilmiş. Bu nedir? Çok hoşuma gitti. Hayatın kelimelerle örüldüğünü gösteriyor. Şimdi kelime müzesinin aslında amacı şu: e, deyimler ve atasözlerini e, görsellerle çocuklara öğretebilmek. Yani geçmişteki e, o kelimelerin, atasözlerinin kullanmasını görsellerle. Mesela şurada bir Göktürk alfabesinden B harfi var. E, bu normalde çatı ev anlamında kullanıldığı için bu şekilde sembol edilmiş.
Burada da çok güzel bir e, görsel ortaya konulmuş. Yani e, ata kelimesini işte gölgenin yansıması şeklinde aynı şekilde ata görselini burada oluşturmuş. Bu da çok güzel olmuş. Kuş mu konduracak? Yani aslında evet, buradaki anlamı da işte sandalyeye e, resmedilmiş, işte nedir? Yapacağı şeyi görmemiş bir sanat eseri mi olacak anlamında kullanılıyor. Yani yaptığı şeyin aslında bir sanat eseri olacak mı anlamında bir görseli. Bu şekilde tavus kuşu değil mi? Evet, tavus kuşuyla resmedilmiş. Vesika da zaten belge anlamında, vesikalık fotoğrafta işte gördüğünüz gibi burada en azından çocukların hani vesikalık nedir ya da vesika nedir şeklinde e, kafalarında görmesini sağlayacak, oluşturmasını sağlayacak. Yine aynı şekilde bu nedir? Allah. Türk dilinin ilk sözcüğü. Ha. Bu da Divan Lügatü Türk. Şimdi burayı merak ettim ben. Şimdi burası ne? Ne diyor? Kelime neme gerek? Çekeyim. Hangisini çekeyim? S'yi çekeyim mi? Her şey kadrajımda. Çektim. Alttan mı çekiyoruz? Şuradan. Hmm. H harfiyle ilgili bütün kelimeler buraya resmedilmiş. Yani burada da aslında yirmi dokuz harften oluşan e, alfabemizdeki her harfe denk gelen kelimeleri buraya yazmışlar. İstediğini çekebiliyorsun. Oyun şeklinde çocuklar buradan açtığını uygulayabilirler. Mesela nedir? G'ye bakalım. Yeşil başlı gövel ördek. Uçar gider göle karşı. Şunu söyleyeyim, çok beğendim. Ben çok beğendim. Ya en azından hani bazı e, şimdi yeni nesil e, çocuklar biraz daha böyle bu tarz şeylerden uzak kalıyor kaldığı için hani işte bazı kelimelerin anlamlarını e, bilemeyebiliyorlar. Çünkü çok karşılaştıkları bir durum değil. Burada en azından hem görsellerini görerek hem de e, hangi anlama geldiğini altında yazısını okuyarak öğrenebiliyor. Çok hoşuma gitti. Yolunuz düşerse muhakkak uğrayın. Türkiye'de e, aslında gelebilecek imkanı olan okulların e, öğrencileri özellikle e, getirip burada bu müzeyi e, gezmelerini tavsiye ediyorum. İşte kelime kelime e, birçok şey var. Ne anlama geldiğinden bahsediyor. Özellikle şeyi çok hoşuma gitti. Yani burada e, şunu hani çocuğun kafasında canlanması bence çok güzel bir şey. En azından ha şuydu diyebilecek E, diye düşünüyorum bence. Evet. E, tabii görseller daha çok aklına geliyor çünkü çocuk gördüğünü unutmuyor. Çünkü e, görsel zeka aslında sözel zekadan daha çok akılda kalır. E, burada gördüğünü unutmayacaktır. O açıdan bence çok güzel. Mesela havan, havan nedir? İşte çocuk bunu görecek. Havan, havan başka bir şey gelebilir aklına. E mesela burada işte havanda su dövmek, boşa dövdüğün anlamında çocuk havanı bilmiyor. Kafasında canlanmıyor. Buradan onu görselleyebilir. Hani şu meşhur bir e, tekerlememiz vardır. Ağaç takatukaları takatukacıya götür, takatukacı takatukaları takatukalamam derse takatukaları takatukacıya takatukalattırmadan takatukaları al da gel. Külü silkmek için e, tütün çubuğunu takatukaya vurduklarında çıkan ses. E, dolayısıyla bu ismi almış. Şimdi eskiden e, insanlar e, sakınır, savunur, yaykanır, yunar, yevinir, çimer, işte sayınır, durulanır, suya girer, suya düşer, sabunlanır, arınır, aklanır, paklanır, işte banyolanır, yıkanırlardı. Şimdi artık bunların hepsi kalktı, sadece duş alıyoruz şeklinde kullanılıyor. Şimdi sadece işte artık duş alıyor kelimesi kullanılıyor. Şimdi bazen özellikle çocuklar e, anneannelerinden, dedelerinden, babaannelerinden duydukları bir kelime mesela. Nedir işte? Yaykandım. Çocuk bunu kafasında idrak edemiyor. Yaykanmak ne demek? Ama buraya geldiğinde işte aslında onun duş almak olduğunu algılayabilecek güzel bir e, alan yine. Hadi devam edelim, gelin. C H, e, C H'in ne demek olduğunu bilmiyoruz. Mesela buraya geldiğimizde işte halk ağzında yapraksız, meyvesiz ağaç. Ha, ben de mesela C H kelimesini ilk defa duydum. E, belki farklı isimlerini biliyordum ama C H anlamını ilk defa duydum. Ben de artık öğrenmiş oldum. Düvel anlamı. Ha, güzel, burada duracaksın. Buradan şu kelimelerin ne anlama geldiğini fasıla, ara, aralık, evet. E, tamamen aslında bir sözlük müzesi olmuş. Yani bir burada aslında şunu e, hem e, görsel hem de sözel bir sözlüğün içine böyle geçmişe doğru bir dalıyorsunuz aslında burada. Bütün kelimeleri araştırıyorsunuz. Kelimelerin anlamlarını buluyorsunuz. Bunları görsel olarak kafanıza, hafızanıza yer ediyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Çocuklar için bence çok da güzel olmuş. Mehter takımda yer alan büyük davulun ismi kös. Ha, kös kös oturmak deyimi de aslında buradan geliyor gibi sanki. Oturuyor, oturduğu yerden vuruyor mesela. Hmm, kösün başında ne demekmiş? Buradan hareketle sağa sola bakmadan ve az hareketle. Öyle oturmaya e, bugün kös kös oturmak anlamında kullanılmış. Ya bu da e, günün eski tabirdeki kullanılan zamanları diyebiliriz. Kuşluk vakti, akşam, ilk horoz.
Evet, şimdi hemen girişteki bir üst kata çıkıyoruz. Laf salatası. İşte şuradan başlayalım. Hı, hepsi dönüyor. Çok güzel ya burada. Yine burada bir maketi var. Hı, evet, eskiden Farsçadan gelen bir kelime. Ayak yerine pa kullanılmış.
Bunlar da doğru yanlış. Tespit doğruymuş. Acem
Hem doğrusu işte yanlış telaffuz edilen ve sonrasında da işte doğrusu gösteriyor. Mesela işte kıprik, kirpik ya da işte mahcup, mahcup, tiyo, tiyo şeklinde. <laughs> Çok güzel bir görsel olmuş. Bir daha bastı. Metruk, terk edilmiş. Çok güzel anlatılmış. Evet, bakın şurada terk edilmiş, böyle paslanmış, virane olmuş, yıkılmış. Yer anlamında çok güzel görselleştirilmiş. Çok da güzel olmuş. Ha, iğnelemek kelimesini de yine aynı şekilde burada çok güzel resmetmişler. İğne batırmışlar. Böyle gördüğünüz gibi kalabalık. Yani Ankara'ya yolunuz düşerse özellikle kale e, civarına gelirseniz e, burayı görmenizi tavsiye ediyorum. Özellikle çocuklarınız için e, tavsiye ediyorum. Hani e, halk arasında böyle derler ya, böyle anne baba şey, çocuğuna karşı veya birileri sana zırnık koklatmayacağım. Aslında zırnık bir arsenik, e, bir kimyevi bir madde. İşte burada da onun bu şekilde e, çok güzel e, görüntülemişler. Bu nedir? Misk. Hmm. Misk de hoş koku anlamında kullanmış. Bu da güzel burada.
Güzel kokuyor. Şöyle söyleyeyim, kısacası özetleyecek olursak ben çok beğendim. Ee, en azından burada kelimelerin karşılığını görebiliyorsunuz. Görsel anlamda görebiliyorsunuz. E, kesinlikle e, Ankara yolunuz düştüğünüzde gelin. E, çocuklarınızı en azından bu müzeyi gezdirmiş olursunuz. E, en azından kelime dağarcıklarının görsellerle e, zenginleştirmiş olursunuz. Kelime Müzesi böyleydi. Ben çok beğendim. E, umarım sizler de beğenmişsinizdir. E, beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni yerlerde, yeni rotalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.